Var mı cana şefkatinden bir demet gül bendene? Çok da hasret kaldı gönlüm ayrılıktan handene. Bir görümlük bahşedip sen çare olsan derdime, dili zare koyma mahzun, kıyma ne olur bendene. Müpteladır çeşmi dilim kaç zamandır bir güle, sonbahardan bir hüzün kim yüklenirken gönlüme. Nevbahardan raihalar eklenirken kalbime, bir muhabbet sardı ruhum müpteladır ol güle. Biz bu ömrün hem baharın hem de zarın görmüşüz. Gönlümüzden gül çıkarken dilde harın görmüşüz. Mah cemalin halesinden kalbe bir yol bulmuşuz. Önce bir sevdaya düşmüş, sonra bağrın görmüşüz. Bir edalım aklım almış, oldum artık derbeder. Ömrümün son demlerinde şimdi halim çok beter. Ger ki cana safvetinden hasta ruhum hoş eder, kalmaz artık derdi hüznüm, sinegahtan gam gider. Gül sen ey gül, gülizarın hatırası çok derin. Alemi ezhar içinde nazenindir hep yerin. Sendedir hep nevbaharın neşvegahı söylerim. Alemi ezhar içinde nazenindir hep yerin. Yar kahırdan name yazmış, tuz dökülmüş yareye. Ruhum ağlar, yok teselli, döndü viran haneye. Ah eden gönlüm müdür kim, yoksa talihim midir? Kalbim ağlar durmadan hiç, çektiğim şu naleye. Çok cefalar çekti kalbim, tarumar ömrüm benim. Bir safadan gayrı bir şey istemez gönlüm benim. Ger ki görmüş halifanim, çok mücevher neyleyim? Bir vefadan gayrı bir şey istemez gönlüm benim. Söyle saki, nerededir meyhanenin pervanesi?
Nerededir kim şevki beyden aşıkanın naresi? Göz mü değmiş yoksa bezmin çok tevazu haline? Söyle saki, nerededir meyhanenin merdanesi? Dili mahzun matem olmuş, doktor olsa neyleyim? Hançerem hep tel tel olmuş, name yoksa neyleyim? Var mıdır hiç gamla yanmış böyle dertten kurtulan? Neyleyim ben bir muhabbet zayi olmuş, neyleyim? Neyleyim ben yaz gelip de tüm çiçekleri açmasa? Neyleyim ben bir garip kuş küsmüş olsa uçmasa? Neyleyim ben gül kadehten aşk şarabın içmese? Asumandan sağanak olsa yağsa cevher neyleyim?